Merhaba arkadaşlar. Ben yine ıssız bir koy buldum. Yine Kapıdağı Yarımadası'nda. Şöyle en sondayım. Yani bir plajın en sonundayım ama bunun arkasında da şimdi ne var diye bakmaya gidiyorum. Çadırımı oraya kurmayı düşünüyorum şimdilik. Bu arka tarafta güzel bir yer yoksa eğer çadırımı oraya kuracağım. Bu gidişle Kapıdağı Yarımadası'nı adım adım dolaşacağız herhalde. Buralardan geçebilirsek. Biraz daha ilerleyebilirim. Ama buraya çantayla geçemem.
Evet, şurası harika gözüküyor. Ama şuraya kadar kamp atabileceğim bir yer yok. Daha ilerisinde var. Manzaralar mükemmel. Yani çok kararsız kaldım. Burası çok güzel gözüküyor ama sanırım birilerinin zeytin bahçesi olabilir. Zeytinliği olabilir, o yüzden. Çok mantıklı gelmedi ya, en güzeli plajın oraya kamp kurmak. Bir de en azından benim de ulaşımım daha kolay olsun. Yoksa buralardan çantayla geçmem çok zor gözüküyor. Evet. İlk defa bir şeye şahit olacağız şimdi. Plajda deli danalar gibi birisi at kullanıyor. Yansıyordur herhalde. Burada sanırım ateş yakma sıkıntısı da yaşamayacağım. <laughs> Şöyle bir ağacımız var. Güzel gözüküyor.
Hava çok sıcak. Deniz suyu da bayağı soğuk ama serinlemek için yine de girdim. Çadırımı kurdum zaten. Bundan sonra da artık önce bir kahve içerim. Ondan sonra da bir yemek yerim. Bugünkü kamp alanımızda böyle.
Yine araçla ulaşımın olmadığı bir yer. Yani ta en sonda bir köprü gözüküyor. Bilmiyorum kamerada gözüküyor mu ama tam böyle koyun ucunda. Onun oraya kadar araçla gelinebiliyor. Ondan sonrası plaj, yürüyerek gelinebiliyor. Burada da açık olmayan bir işletme var. Evet arkadaşlar, akşam etmek üzereyiz. Güneş dağın arkasına geçti, gölge oldu. Serinledi biraz. Gece de daha serin olacaktır diye düşünüyorum. Yine ufak bir ateş yakmayı planlıyorum ama bakalım, belki de hiç gerek kalmaz. Yani bugün bir Haziran. Havalar da artık zaten iyice ısındı. Son birkaç gündür bayağı sıcaktı. Bugün de sanırım en sıcak hali.
Evet arkadaşlar, saat neredeyse on iki oldu. Bugün bayağı bir geç kalktım. Hatta dokuz buçuk gibi falan kalktım. Kahvemi içtim, kahvaltımı yaptım. Biraz dinlendim. Hava bayağı bir sıcak şu anda. Serinlemek için bir denize tekrar girsem mi diye düşünüyorum ama kararsız kaldım biraz. Çadırım ileride görüyorsunuz. Gayet sessiz, sakin bir mekanda kamp yaptım. Çadırımın üstünde hemen şöyle küçük bir ağaçlık var.
Herhangi bir hayvan vesaire de gelmedi gece. Yani Kapıdağı Yarımadası'nda artık ayı olduğu biliniyor ama herhangi bir ayı falan karşılaşmadım. Allah'tan da karşılaşmadım zaten. Keyifli bir kamp oldu. Yani yaz sezonunun ilk kampını da yapmış bulundum. Denize de girdim. Asıl yani şu e, koyun öbür tarafında çok güzel yerler var. Kayaları geçtikten sonra. Bir dahakine de oralarda kamp yapabilirim diye düşünüyorum. Yani oranın özel arazi işte zeytinlik vesaire olduğunu düşündüm ama zaten benim yap, kamp yaptığım yerde şurası da özel bir araziymiş, yani birisine aitmiş. Ama yani yerleşimden çok uzak olduğu için herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Şu karşıdaki yani en ucun arka tarafı e, Erdek'in başlangıcı. Yani burası Kapıdağı Yarımadası'nda Erdek ilçesinin son kısımları, yani plajın en sonundayım ben ama bu ayrı bir koy gibi. Yani Erdek'in koyu o şeyin arkasında. Bu taraf ayrı bir koy gibi. Burada sadece bir işletme var. O da oranın bile yolu yok yani. Oraya bile kumsaldan ulaşılıyor. Orada bayağı uzakta kaldığı için hiçbir sıkıntı yaşamadım. Yani burası da böyle turistik olmayan bir koy olduğu için de denizi görüyorsunuz. Her taraf yani yosunla kaplı. Deniz anaları da buraya rüzgarla hep buraya birikmiş. Özellikle çadırın o tarafları çok dolu. Ama buralar biraz daha temiz kalmış. Ben de buralarda denize girerim diye düşünüyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Yani her beğeni ve yorum, abonelik bu anlamda bize destek oluyor. Yani bu işi devam ettirmemize motive ediyor bizi. Siz de ufak bir beğeni esirgemezseniz sevinirim. Havalar ısındığı için artık bu çadırı kullanmayı düşünmüyorum yazın. Çünkü çok küçük kalıyor. Kışın bu küçük olması ısı izolasyonunu güzel sağlıyordu. Zaten bu da kışlık bir çadır. Bundan sonraki kamplarımda da daha büyük normal yazlık çadırımı kullanmayı düşünüyorum. O yedi kişilik, yani tek kişi olduğunda da yazın çok rahat bir kullanım sağlıyor.
Bir de bu şişme yataktan hiç <laughs> yüzüm gülmedi. Yani geçenki seferki kampımda patlamıştı. Biraz tamir ettim tamir bandıyla falan ama yani tekrar patladı. Artık bunu atmayı düşünüyorum. Yerine e, şişme yatak değil de hmm, böyle Decathlon'un şişme matları var. Onlardan vesaire almayı düşünüyorum. Yani uyku olayı çok önemli. Rahat uyuyamayınca da insan bayağı bir geceyi zor geçiriyor. Dün geceyi de uyku yönden bayağı zor geçirdim. Yani şişirdiğim gibi zaten bir süre sonra inmeye başladı. O yüzden de uykumu alamadım. O yüzden de geç kalktım. Yani daha erken kalkmayı planlıyordum gün doğumuyla beraber ama gece uyuyamadığım için böyle oldu. Yani bir denize girip artık eşyalarımı toplayıp yavaş yavaş gitmeyi düşünüyorum. Saat de on iki oldu. Şuralar çok dik olmasaydı biraz e, gezinti yapmayı planlıyordum ama çok güzel bir ortam. Ama bu sıcakta da hiç çıkmak şimdi içimden gelmedi.
Evet arkadaşlar, çadırımı da topladım. Artık kamp alanını terk ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.